Anlamadım.
Evet, komisyon toplandı ve kararını verdi. Buyurun müdürüm, komisyonun kararını dinleyelim sizden.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, komisyonun alınan kararında Bucak Şehir İçi Minibüsçüler Derneği Başkanlığı'na kayıtlı araçların yaş sınırı ruhsat verildiğinde yaşı en fazla 12, araçların durakta çalışabilecekleri azami yaş sınırı 15, devirlerde ve model değişikliklerinde de 15 yaş şartı aranır şeklinde güncelleme yapılmıştır.
Tamamdır. Var mı bu konuyla alakalı bir sorusu olan? Tamamdır. Gündemin ikinci maddesinin komisyon raporu doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilir. Hayırlı olsun. Gündemin üçüncü
Gündemin 3. maddesi, gelir desteği konusunun görüşülmesi. İlgi, Bucak Şehir İçi Minibüsçüler Derneği Başkanlığı'nın 09.12.2025 tarihli dilekçesi. 65 yaş ve üzeri şehit yakını, gazi ve engelli vatandaşlarımızın şehir içi toplu taşıma hizmeti veren Bucak Şehir İçi Minibüsçüler Derneği Başkanlığı tarafından taşınması kapsamında 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 15. maddesine eklenen ek fıkrada belediyeler kendisinden izin veya ruhsat almak ya da kiralamak suretiyle çalışan ve toplu taşıma hizmeti yürüten gerçek ve tüzel kişilere nüfus, hattın uzunluğu ve hattı kullanan sayısı kriterlerini esas alarak tespit edeceği hatlardaki toplu taşıma hizmetlerinden ücretsiz veya indirimli olarak yararlananlara ilişkin gelir desteği ödemesi yapabilir hükmüne istinaden ilçemizde toplu taşıma hizmetini ifa eden özel halk otobüsü işletmecilerine 04.02.2025 tarihli ve 26 sayılı Belediye Meclis Kararı ile 01.01.2025, 31.12.2025 dönemini kapsayacak şekilde fiilen çalışan araç başına 2000 TL gelir desteği verilmiştir. Belediyemiz denetimi altında faaliyet gösteren ve şehir içi yolcu taşıma görevini ifa eden Bucak Şehir İçi Minibüsçüler Derneği Başkanlığı'nın ilgi sayılı dilekçesinde özetle ilçemizdeki 65 yaş ve üzeri yolcu sayısının çok olması ve üyelerinin ekonomik durumları göz önüne alınarak verilen 2000 TL gelir desteğinin arttırılarak devam ettirilmesi istenilmektedir. İlçemizde toplu taşıma hizmetini ifa eden özel halk otobüsü işletmecilerine tekrardan belediyemizce gelir desteği verilmesi hususu belediye meclisinde görüşülmüştür. Bahar Günaydın tarafından bilgi verilecektir.
Geçtiğimiz yıl alınan meclis kararı ile 01.01.2025 ile 31.12.2025 dönemi, yani 12 ay süre ile fiilen çalışan araç başına 2000 TL gelir desteği verilmiştir. Bu kapsamda derneğin dilekçesinde özetle ilçemizde 65 yaş ve üzeri yolcu sayısının çok olması ve üyelerin ekonomik durumları göz önüne alınarak verilen 2000 TL gelir desteğinin artırılarak devam etmesini talep etmektedirler.
Tamam. Evet, teşekkür ederiz. Bu sene tekrar almamız gerekiyor. Öneriler alacağız sizlerden. Cumhuriyet Halk Partisi buyurun.
Başkanım, şehir içi toplu taşıma araçlarını kullanan şoförlerimize ve başkanlığına teşekkür ederiz. 65 yaş üstü ve engeller için ücretsiz bir şekilde taşıdıkları için hepsine çok teşekkür ederiz. 2000 lira olan araç başı 2000 lira olan, aktif çalışan araç başı 2000 lira olan ücretin 3000 lira olmasını talep ediyoruz.
Tamam. Adalet ve Kalkınma Partisi.
Başkanım, biz de geçen yıla nazaran %50 artışla minimum 3000 TL uygundur.
Tamam. Milliyetçi Hareket Partisi.
Bizim için de uygundur başkanım.
Tamamdır. Bütün partiler aynı konuda hemfikir. O zaman mevcutta çalışan araç başına 3000 TL gelir desteğinin verilmesi. Sizlerden aldığımız öneriler doğrultusunda kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Gündemin dördüncü maddesi, maktu mesai ücretlerinin belirlenmesi konusunun görüşülmesi. 2026 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun K cetveli aylık maktu fazla çalışma ücreti bendine göre 657 sayılı kanunda belirtilen çalışma süre ve saatlerine bağlı olmaksızın zabıta ve itfaiye hizmetlerinde fiilen çalışan personele belediye meclis kararı ile tespit edilen tutar fazla çalışma ücreti olarak maktuyen ödenir denilmektedir. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü Eyüp Gürsel tarafından bilgi verilecektir.
Değerli başkanım, saygıdeğer meclis üyeleri, bilindiği üzere 2026 yılı Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayınlanan K cetvelinde nüfusu 10.001'den 50.000'e kadar olan belde ve ilçe belediyelerinde maktu mesai ücreti 2336 TL olarak belirlenmiştir. Bu da fiilen çalışılan gün olarak ödenmektedir. Yani 2336 TL'yi 30'a bölüp günlük 77.86 TL gibi bir ücret fiilen çalıştıkları zaman için ödenmektedir. Bunu olurlarınıza arz ederim.
Evet, var mı bu konuyla alakalı bir sorusu olan? Yok. Gündemin dördüncü maddesi. Bu zaten bakanlığın açıkladığı bir tutar değil mi?
Evet, bakanlığın açıkladığı rakamlar.
Şimdi şöyle bildiğiniz üzere zaten memurların bir mesaisi yok. Ama itfaiye ve zabıta birimleri maktu mesaiye giriyor. Yani 7/24 sahada oldukları için normal memurun yanı sıra bir de ekstra mesai ücreti alıyorlar. Bu konu bu. 2336 TL bakanlığın verdiği fiyat. Bunun kabulünü oylarınıza sun. Ha buyurun.
Müdürümüze soracağım. 10.000 ve 50.000 arası diyor ya, şu an 50.000 üzerinde değil miyiz?
Değiliz.
Merkez ilçe nüfusumuz 48 binde.
Tamam, ben 50.000'i geçti diye biliyorum.
40 bin küsur. Yok, değiliz.
Biz ona göre bakmıştık.
100 kişi artmış bir senede nüfusumuz.
Tamam. Tamam başkanım.
<laughs> Evet, var mı başka sorusu olan? Yok. O zaman maktu mesai ücretinin 2336 lira olarak belirlenmesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Gündemin 5. maddesi, kısmi zamanlı avukat ücretinin belirlenmesi konusunun görüşülmesi. Belediyemizde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak çalışmakta olan avukatın doğum iznine ayrılması sebebiyle belediyemiz işlerinin aksamaması, devam eden dava dosyalarının takibi ve kamu zararı oluşmaması için belediyemiz bünyesinde 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 49. maddesi ve 07.10.2025 tarih ve 102 sayılı Belediye Meclis Kararı ile kabul edilen Bucak Belediyesi Norm Kadro Cetveli'nde yer alan avukat ünvanında kısmi zamanlı sözleşme yapılarak çalıştırılacak avukatın Hazine ve Maliye Bakanlığı Kamu Mali Yönetim ve Dönüşüm Genel Müdürlüğü'nün genelgesine göre taban ücretten sözleşmeli personel ücretinin belediye meclisince görüşülerek belirlenmesi gerekmektedir. Eyüp Gürsel tarafından bilgi verilecektir.
Değerli meclis üyelerim, Sayın Başkanım, buradaki kısmi zamanlı olduğu için bakanlık tek fiyat gönderiyor. Yani tavan veya tavan olarak değil de tek fiyat olarak bugün biraz önce yani saat 2'ye 10 kala açıklamış olduğu şeyle 20.320 lira 10 kuruş olarak.
20 bin.
320,10 kuruş. Tek rakam olarak kısmi zamanlar için belirlenmiş.
Bu da bakanlığın belirlediği bir.
Bakanlığın belirlediği.
Evet, var mı bu konuyla alakalı bir sorusu olan? Tamam, yok. O zaman kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Gündemin 6. maddesi, Denetim Komisyonu üyelerinin seçilmesi konusunun görüşülmesi. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nda nüfusu 10.000 üzerinde belediyelerde her Ocak ayı toplantısında belediyenin bir önceki yıl gelir ve giderleriyle hesap ve işlemlerinin denetimi için kendi üyeleri arasından gizli oyla ve üye sayısı 3'ten az 5'ten çok olmamak üzere denetim komisyonu oluşturulması zorunludur denilmektedir. Denetim komisyonu oluşturulması konusu belediye meclisince görüşülmelidir.
Evet, bu konu gizli oylama şeklinde olacak. Sizlerden önerilerinizi alacağız. Yine aynı şekilde. Buyurun Cumhuriyet Halk Partisi adına.
Başkanım, denetim komisyonu için bizim önerdiğimiz üyeler Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar.
Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi adına.
Ahmet Gezmez.
Milliyetçi Hareket Partisi adına.
Özkan İnci.
Tamam. Evet, kapalı oylama şeklinde olacaktır. Zarflar önünüzde. Lütfen oylamaya başlayınız.
Ben.
Önce sayalım.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13.
12. Ahmet'te de var 13. 13 kişi.
Tamam, bir eksik daha var diyecektim.
14.
14.
Tamam.
Tamam, şimdi oldu.
Herkes oyunu kullandı.
Hemen açalım.
Ahmet açıver. Bir yandan.
Ahmet Gezmez, Özkan İyici, İbrahim Özdamar, Mesut Günel, Tuğçe Aktaş, Kaplan.
Bir yandan açalım da. Dur, açıverelim de ondan sonra okuyalım istersen.
Ben şu bir taraftan da açayım isterseniz.
Tamam.
Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar. Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar, Ahmet Gezmez, Özkan İyici. Mesut Günel, İbrahim Özdamar, Tuğçe Aktaş Kaplan, Ahmet Gezmez, Özkan İyici. Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar, Ahmet Gezmez, Özkan İyici. Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar, Ahmet Gezmez, Özkan İyici. Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar, Özkan İyici, Ahmet Gezmez. Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar, Mesut Günel, Ahmet Gezmez, Özkan İyici. Ahmet Gezmez, Özkan İyici, Mesut Günel, İbrahim Özdamar, Rahime Tuğçe Aktaş Kaplan. Ahmet Gezmez, Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar, Özkan İyici. İbrahim Özdamar, Tuğçe Aktaş Kaplan, Mesut Günel, Özkan İyici, Ahmet Gezmez. Özkan İyici, Ahmet Gezmez, Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar. Tuğçe Kaplan, Özkan İyici, Ahmet Gezmez, İbrahim Özdamar, Tuğçe Aktaş Kaplan iki kere yazılmış burada. Mesut Günel, Tuğçe Aktaş Kaplan, İbrahim Özdamar, Ahmet Gezmez, Özkan İyici.
Kim eksik yazılmış burada?
Burada Ahmet Gezmez de var. Şey yok. Mesut Günel yok bunda.
Mesut Günel yerine.
Mesut Günel yok.
Tuğçe abla senin bir oy fazla.
Tuğçe Hanım çarpı 2 yazılmış.
<laughs>
<laughs> Ben şöyle size ulaştırayım bunları isterseniz.
Bir meclisimizin bir oyu eksik.
Tamam.
Mesut Hocam, vallahi kim yazdı bilmiyorum.
Evet, oy çokluğu kabul.
<laughs> Hesaplaşın. <laughs> Yok, işimiz şaka. <laughs> Evet, 2025 yılında denetim kurulu üyelerimiz Ahmet Demir, İbrahim Özdamar, Ömer Özer, Ahmet Gezmez ve Gökhan Altıntaş'tı. Verdiğiniz bütün destekler için, emekleriniz için teşekkür ediyoruz. Sadece İbrahim Hocam ve Ahmet Bey devam ediyor. Yeni katılan meclislerimizde başarılar diliyoruz. Sanırım tamam değil mi?
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz. Gündemin 7. maddesi.
Gündemin 7. maddesi Su Komisyonu üyelerinin seçilmesi konusunun görüşülmesi. İlçemize yeni içme suyu kaynaklarının sağlanması, mevcut su kaynaklarımızın daha etkin ve verimli kullanılması, ilçemize özel yeni su politikalarının oluşturulması ve izlenecek yolların belirlenmesi için 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesine göre kurulan Su Komisyonu'nun oluşturulması için Belediye Meclisi'nce üye seçimi yapılması gerekmektedir. Açık oylama ile belirlenecektir.
Tamam. Şimdi su komisyonumuz için de öneri alalım. Buyurun Cumhuriyet Halk Partisi adına.
Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi adına önerilerimiz Hüseyin Göktür, Ahmet Demir, Özcan Duran.
Tamam. Adalet ve Kalkınma Partisi adına.
Yunus Karacan.
Tamam. Milliyetçi Hareket Partisi.
Milliyetçi Hareket Partisi adına Gökhan Altuntaş.
Çok havalı bir ekip oldunuz. <laughs> Evet, açık oylama olarak yapılacak bu seçimimiz. 3 partimizden toplamda 5 öneri geldi. Cumhuriyet Halk Partisi adına Hüseyin Göktur, Özcan Duran ve Ahmet Demir. Adalet ve Kalkınma Partisi adına Yunus Karacan, Milliyetçi Hareket Partisi adına Gökhan Altuntaş. Var mı başka önerisi olan? Yok. Kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 8. maddesi, leasing nakit gayri nakit kredisi için belediye meclis yetkisi konusunun görüşülmesi. Bucak Belediyesi iştiraki olan Bucak Belediyesi Akaryakıt Hizmetleri Sanayi ve Ticaret AŞ adına ülkemizde faaliyet gösteren şartlara uygun resmi ve özel bankalardan, finansal kiralama şirketlerinden Bucak Belediyesi Akaryakıt Hizmetleri Sanayi ve Ticaret AŞ'nin finansmanında kullanılmak üzere 50 milyon TL'ye kadar nakit kredi, ticari kart, çek karnesi, DBS kredi, teminat mektubu ve finansal kiralama işlemi yapılmasını, kullanılacak kredilerde ve finansal kiralama işlemlerinde Bucak Belediye Başkanlığı kefaleti için Belediye Başkanı Hülya Gümüş'e yetki verilmesi gerekmektedir. Mali Hizmetler Müdürü Osman İnal tarafından bilgi verecektir.
Bucak Belediyesi Akaryakıt Hizmetleri Sanayi AŞ'de Belediye Meclisi'nde geçen yıl vermiş olduğumuz 7'ye 1 2025 tarih ve 17 sayılı kararda 20 milyonluk leasing ve DBS çek karnesiyle ilgili yetki almıştık. Biz bu yetkiyi 50 milyon olarak talep ediyoruz.
Evet, var mı sorusu olan? Şöyle, beton santrali için pompa ve mikser alımına gideceğiz. Bildiğiniz üzere ÇED raporumuz daha 2 ay önce anca gelebildi. Bu bağlamda leasing kredisine başvuracağız. Araçlarımızı ikinci elde sıfır almayı düşünüyoruz. Çünkü ikinci elde çok büyük problem çıkartabiliyor araçlar. Ağır çalışma standartlarına karşı karşıya geldi ve tamiratı kendi maliyetini karşılamıyor. Çok problem yaşayabiliyoruz. O yüzden marka verebiliyor muyum baba? Verebilirim <laughs> bence. MAN ve Mercedes'te çalışacağız. Mikserde ve pompada olmak üzere. Bu bağlamda leasing kredisi çekeceğiz. Bunun için yetki. Buyurun.
Başkanım, adet olarak bir planlamanız var mı? İşte kaç tane mikser, kaç tane 3'e
3'e 2 şeklinde alacağız. Aynen. Kiralama yöntemine gitmedik. Kendimiz alacağız. Kendi belediyemizin araçlarına kazandırmış olacağız inşallah. Çok güzel de bir leasing veriyorlar. Yani avantajı da iyi bizim için. Ödemesi de kolay bu bağlamda. Yetki istiyoruz sizlerden. Var mı başka soru alalım?
Hayırlısı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. O zaman gündemin son maddesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Sağ olun müdürüm. Evet, bu meclisimiz biraz daha böyle teknik, yani belediyenin genel konularıyla alakalı oldu. Bu bağlamda burada emek harcayan bütün meclis üyelerime ve kıymetli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Ve bir de bizleri saygıyla dinleyen ve izleyen kıymetli vatandaşlarımıza aldığımız kararlar inşallah ilçemiz için hayırlara vesile olur. Güzel sonuçlar doğurur. Yeni yılın ilk kararları. Yeni yıla umutla baktığımız gibi belediyemizde umutla bakıyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Oturumu sonlandırıyorum.